Uyuyabildin mi?
Çok güzel uyudum ve biliyor musun? Çok güzel bir düş gördüm.
Öyle mi? Ne gördün anlat bakalım.
Evet. Hemen anlatıyorum.
E, fırınımız da çalışmıyor.
Aha.
O da başka şeyler vermeye başladı kalkmak yerine. Acaba ne yapacağız? Ne yapmalıyız şimdi? Yoksa dilekler gelmeye devam edecek ve onları aksatacağız.
Alo, alo, alo. Hayır, hayır.
Efendim?
Hayır, hayır.
Elmayı yerken konuşma demedim mi Valli?
Özür dilerim. Tamam.
Acaba ben Varli'ye şaka yaptım doktor konusunda.
Aa! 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 Lütfen bayım, sizi böyle konuşmaktan men ederim. Bir doktor hastası nerede olursa olsun gider ve muayene eder. Evet.
Anladım, anladım.
Lütfen bayım, lütfen, lütfen, lütfen şöyle dönün.
Siz değerlerinize son derece saygılıyım.
Şöyle, evet. Evet, öksürün. Evet, öksürün. Evet, güzel, öksürün. Güzel. Tamam, güzel. Şimdi.
<laughs> Merhabalar.
Ee, merhaba.
Evet, neleri tamir ediyoruz?
Şimdi Bayan Bukova, e, sabahtan beri makinelerimiz çalışmıyor. Yani doğru çalışmıyorlar.
Evet. Evet.
Ütümüz, e, fırınımız ve kitap baskı makinesi istediğimiz gibi ürünleri vermiyor.
Evet.
Dilekler gelmeye devam ediyor çocukların defteri ve onları yetiştiremeyeceğiz. Başka bir şey yani tamirle zaten olacak olsaydı ilk denememde belki ben de halletmiş olabilirdim. Değil mi?
Burası sihirli bölge. Burası dediğim gibi sihirli. Bize ancak böyle, bize ancak şey böyle şey şey böyle sihirli bir sihirli sihirli bir sihirbaz gerekebilir.
Sihirbaz mı?
Evet. Sihirbaz olur mu? Ya? Çok güzel olur.
Ya benim tanıdığım bir sihirbaz yok açıkçası. Senin var mı?
Ama benim tanıdığım biri var.
Öyle mi?
Bekle beni burada. Ama
Bekliyorum, bekliyorum.
Önce bir el ele tutuşalım.
Hadi.
Tutuşalım.
hadi bakalım.
Moşita, fashita, varita, vaşita, vorita, kita, çubita, latita, malita, fata.
Tamam dur dur.
Oldu mu? Olmadı mı? Enerjiyi tam hissedemedik.
Bir daha şey yapalım o zaman.
Şey yapalım. E, siz yer değiştirin.
Ha tamam.
Yer değiştirin.
E işe yarayacak mı bu sefer?
Yarayacak. Yarayacak, merak etmeyin.
Mila, e, Düşler Bakanlığı tarafından size yardım etmek için gönderildim. İsterseniz biraz kendimden bahsedeyim.
Bence de bahsedin kendinizden.
<laughs> Tamam o zaman. <clears throat> Hemen.
Benim adım Peri Mila, bayılırım uçmaya. Bulutlara atlayıp uçarak geldim buraya. Gökkuşağı yoldaş.
O zaman ne olmuş olabilir? Var mı?
Ha, buyurun.
Acaba sergilen yanlışlıkla başka bir düşü başka birine götürmüş olabilir mi?
Şey, Hepsini okuyacaksınız. Tamam, tamam özür dilerim oğlum, özür dilerim. Ben seni günlük...
Biz yanlışlıkla.
Kardeşim.
Yanlışlıkla.
Tamam. Aramaya devam edelim mi?
Edelim.
Arayalım.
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 Biraz sola, biraz da arkalara. Çok uzağa gidemez, olmalı buralarda. Bütün düşler yazılır o kocaman kitaba. İsteyince bakılır, hata var mı acaba? Kitap.
Anladım yani bir, bir dileği atladığımız için böyle oldu.
E şey, o zaman buralara bakın bakalım. Bir dilek kağıdı daha var mı?
Ama ama başka yerde olamaz.
Arkadaşlar, arkadaşlar sakin, sakin. Ee, benim...
Ben de bir sürü arkadaşım olsun istiyorum.
Küçük Aslı. Ha, şey, Floyd Usta, ben, ben bu, bu dileği ben yerine getirmek istiyorum.
Üzülme, üzülme Bani.
Ben.
Ben, e, biz bu dileği geciktik. Biz gideceğiz Küçük Aslı'nın yanına, tamam mı? Onunla çok güzel iki arkadaş olacağız.
Biz bozuktuk, bir düşü atlamıştık. Burası düşler atölyesi, burada yapılır tüm düşler. Hatayı düzeltince makinemiz yeniden işler. Makinemiz yeniden işler. Makinemiz yeniden işler. Makinemiz gerçekleşmek için ama çok çalışmalı. Herkes hayallerinin hep peşinden koşmalı. Hayal gerçekleşmek için ama çok çalışmalı. Herkes hayallerinin hep peşinden koşmalı. Mümkün şu dünyada birçok şeyi istemek, ama en önemlisi sevmek ve de sevilmek. Sağlık olsun her zaman ilk gerçekleşen dilek. Başarı, mutluluk, her şey zaten sonra gelecek. Ben hepimiz için sağlık diliyorum. Karnımız hiç ağrımasın, ateşimiz hiç çıkmasın. Sonra sokaktaki minik hayvan dostlarımız da hiç üşümesin ve...